Hepsiyle mahkemeliyiz ha. Hepsiyle mahkemeliyiz. Zaten kimlerle mahkemeliyim? Bu ülkede FETÖ'cülerle mahkemeliyim. Elhamdülillah. PKK'lılarla mahkemeliyim. Kemalistlerle mahkemeliyim. Ha bir de bu modernist mealistlerle mahkemeliyim. Elhamdülillah. Doğru yolda olduğumu böyle anlıyorum. Ne zaman bu saydığım gruplar beni överse, o zaman burada beni gördüğünüz zaman, bunlar beni övmeye başladığında beni taşlayın. Tükürün suratıma. Onların beni övdüğünü görürseniz. Elhamdülillah bunlarla çok güzel düşmanız yani. O yüzden dua edin bize. Çünkü biz Müslümanız. İstiyorlar ki onlar gibi düşünelim. Aynı düşüneceğiz. Yani istiyorlar ki şu beynimizi esir edelim. Biz Müslümanız. Bizim zihnimiz, fikrimiz ancak Allahü Teala'ya ve onun Resulüne bağlıdır. Hiçbir insanın, hiçbir ideolojinin, hiçbir fikrin esiri olmayacak kadar özgürüz Müslümanlar olarak. Sen kendini bir kişinin fikrine, zihnine esir edebilirsin. O beni ilgilendirmez. Ben senin gibi düşünmek zorunda değilim. Ve bu ahlaksızlar onlar gibi düşünmüyorum diye 2 gündür, 3 gündür ölmüş anneme küfrediyorlar benim. Ölmüş anneme küfrediyorlar. Benim annem o kadar temiz, o kadar namuslu, iffetli bir kadındı ki senin o leş dilin benim annemin yanından bile geçemeyecek kadar düşüksün. Ha, şunu da bil. O anasına, ölmüş annesine sövdüğünüz bu adam var ya, bu fakir, böyle sizin içinizden geçiyor işte. Uykularınızı kaçırıyor. Haddinizi bildiriyor. Bir imam, bir hoca çıkıyor kürsüye, bütün İslam düşmanlarına hakkını, haddini bildiriyor. O ölmüş annesine küfrettiğiniz adam. Ve ben ölene kadar da bu böyle devam edecek. Sizi rahatsız etmeye, uykularınızı kaçırmaya sonuna kadar devam edeceğim. Siz de ancak böyle içinizdeki lağım birikintilerini ağzınızdaki logardan taşırarak küfredeceksiniz. Başka yapacak hiçbir şeyiniz yok. Biz de sizin gelmişinizdeki, geçmişinizdeki bütün pislikleri ortaya dökeceğiz böyle. Allah anacığıma rahmet eylesin. Allah razı olsun. Allah razı olsun. En basiti bir kenar mahalle hocasıyım işte ben. Bir kenar mahalle cami imamıyım. Hepinize haddini bildirmeye devam edeceğim. Siz de küfür edeceksiniz. Ben de sizin uykularınızı kaçırmaya devam edeceğim. 2 satır yazıyla hem de. 2 satır yazıyla. Ben bu kürsüde kimseyi güzelleme yapmam. Hani bize hutbeler geliyor ya, kardeş olun, kardeş olun, öpüşün, koklaşın. Öyle bir şey yok. Müslümansak şu şartlarla kardeşiz. Ehli sünnet itikadına sahipsek kardeşiz, bu bir.
İki, aynı topraklarda yaşıyorsak, başka Müslüman ülkeninse onu bilemem. Aynı topraklarda yaşıyorsak benim bayrağıma, devletime, vatanıma ihanet etmiyor olman lazım. Yani ben bir FETÖ'cüyle kardeş mardeş değilim. Açıktan söylüyorum böyle. O vatan hainleriyle sabaha kadar namaz kılsalar da kardeş falan değilim. PKK'lı ile kardeş falan değilim. Asla değilim. Hadis inkarcılarıyla kardeş değilim. İslam düşmanlığı yapan, ben de Müslümanım dese de, ben de Müslümanım dese de, İslam düşmanlığı yapan, neyin arkasına saklanıyorsa saklasın, Kemalistlerle de asla kardeş değilim. İslam düşmanlığı yapan kimseyle kardeş değilim. Zaten bunun dışında kim ne konuşuyorsa uzak dursun. İstediğini yapabilir bana. İstediği şikayette de bulunabilir. Bu kadar açıktan söylüyorum. Ayet ne buyuruyor bize? Ancak müminler kardeştir. Ancak müminler kardeştir. Benim bir kere biriyle kardeş olmam için ya aynı anadan babadan olmam lazım ya da din kardeşi olmam lazım. Başka bir kardeşlik yok. İslam düşmanlığı yapan kimseyle kardeş değilim. Zaten bunun dışında kim ne konuşuyorsa uzak dursun. İstediğini yapabilir bana. İstediği şikayette de bulunabilir. Bu kadar açıktan söylüyorum. Bu vatanı sevecek, bu bayrağı sevecek, askerimi sevecek, polisimi sevecek, istihbaratımı sevecek, bu vatandaşımı sevecek, bir de bu ezanı sevecek. Onlarla hepsinde ölümüne kardeşim. Ama bunun dışında kimseyle kardeş de değilim. Bu kadar basit. Bunlara ihanet edene kimse de bana kardeşim dememi beklemesin. Allah da bir gün beni böyle şaşırtmasın.